Kültürel Karşılaşmalar programımızın on ikinci bölümünde sevgili Aydın Akduman ile beraberiz. Dedin ya hani, e, dünyayı insanlar değil başka varlıklar e, kurtaracak. Bence kediler kurtarırmış gibi geliyor.
Olabilir, olabilir. Bu şeyde bir dizide işleniyordu. Hangi dizi olduğunu unuttum. Aşk, Ölüm ve Robotlar.
Hmm, izlemedim.
Bak kısa kısa şeylerin oldu. Orada kedilerin dünyaya hükmetmeye başladığı çeşitli kısımlar vardı ama kediler yaparlar mı bilmiyorum. Bazen mitolojik öğelere baktığımız zaman kedilerin yüce ve üst varlıklar olduğu fikri benim hoşuma gidiyor. Öteki dünyayla, e, ölümlü olan birliktelikleri, iki dünya arasında geçebiliyor olmaları, firavunların sadık, hatta yanlarında bulunan varlıklar olması, bunlar e, kedilerin aslında gerçekten çok gizemli varlıklar olduğunu gösteriyor.
Değil mi? Evet.
Belki de gerçekten bir şeyler vardır bizim bilmediğimiz. Ortaya çıkacaktır. Onlar da sabrediyorlardır. İnsanlar düzelsin, düzelsin, düzelmezse biz ele geçireceğiz diye.